Şöyle yapsam düzelecek muhtemelen. Düzeldi mi?
Ananı. <laughs> Her şey gitti kanka. Bu Romanya'ya girince ben biz Aksis'e mi giriyoruz Romanya'ya girince?
İlk başta ben sınava gir... E, yok, Alliance'a giriyor.
Alliance'a nasıl giriyoruz oğlum? Fransa koruyor bunu.
Tamam işte. Sana savaş açıyor Alliance.
Ha, tam Alliance'a savaş açıyoruz işte. Ha, Alliance'a giriyoruz ya, Alliance ittifaklı sandım, okey.
Yok, ittifaka da giriyor.
E tamam. Ya, tam siktir et kanka. Ben başka bir şey ben anladım seni.
<laughs> I Q düştü.
Sen boş ver sen. Çok uğraşma.
İyi. Baba sen şunu bir kabul et. Oğlum benim başımdaki adam niye bu kadar çirkin ya?
Siz. Abi siz kimsiniz ya? Hiç Raj'la uğraşasım yok biliyor musun? Biliyor muydun?
Korkunç bir adam bu arada hani.
Raj. Evet, çok korkunç bir adam. Katılıyorum.
Ee, koşun.
Ben de mi koşma emiri vereyim?
Koş. Koş. Hop. Harika bir şekilde bitirdik. Ben Türkiye'ye girdim. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Yardım et. Help me.
Yurdunuz. Ben girdim mi? Ben girmedim. Tamam, ben gelirim bir ara.
Yurdunu sikeyim. Yo girdin.
<laughs> Hadi. Yo girme.
Sınır tacizi.
Gi- girmedim. Yo girmedim.
Sınır tacizi. Aşırı yarıyorum yani. Bir yarma operasyonu var.
Siren çalıyor lan. Ne oluyor oğlum? Atom mu yedim ben amına koyayım?
İtalya orospu çocuğu. Düş artık.
Ya bence.
Gaziantep. Rush. Gaziantep bizimdir. Urfa'ya gir. Ya benim senin askerlerin pakette kanka.
Nerede ya?
Anadolu'da. Konya.
Allah.
Allah.
Allah. Sivas yine gitmiş. Ben bir Sivas alabilir miyim ya? Yani savaşmayı düşünmüyorum. Alman dostlarıma da oldukça güveniyorum.
Onlar düşünüyor.
Sonunda düşlediğim paketi attım kanka.
Fark ettim.
Tam tamına yirmi yok on iki, on beş, on altı, on dokuz, yedi, yirmi beş tane division.
Fark ettim.
Bundan sonra seks var. Bundan sonra
Düş artık.
Anlaştığımız gibi olmasın. Ama en azından Antalya tarafını alacağım. Hiç kusura bak.
Ana inanmıyorum, Afyon'u Afyon benim dedim. Afyon benim dedim.
Ankara'da benim o zaman. Diktatörlükle mi yönetiliyoruz? Bir yaşıma daha girdim. Neyse ben bir British Raj seferi yapayım ya. Hiç Raj'la uğraşasım yok biliyor musun? Hop koyayım Atina'dan çıkartmayayım.
Atina'dan çıkartma mıymış? Ay amını sikeceğim ama ya.
Hop, hop koyayım.
İtalya orospu çocuğu. Ya ne yapıyorsun oğlum?
İtalya? İtalya sana mı girdi?
Ne alaka amına koyayım?
Şey Yunan onun yolu var ya. Yunan'la savaş.
Yunan'ı sikmeyeyim şimdi. Seni sikebilir evet.
Alman'ın şu an Alman'ın şu an e, şey nerede? Odak nerede?
Ee, şeyde Afrika'da galiba.
Emin misin?
Afrika ve İngiltere çıkartması ama senin sınırda da askeri vardır.
Girdik.
A few moments later.
Ah, Amerika. Amerika'ya. Kanada.
A few moments later.
Macaristan'dasın. Evet.
Ne?
Macaristan'dasın ya. <laughs> Almıyorlar seni.
Ne?
İşkence yapıyorlar.
Yok lan, beni buraya salmışlar.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar. Bıktım akbabadan. Vurduğum.